Şiir, duygunun, düşüncenin, hayalin kelimelere dökülmüş hali değil mi? Aşkla yazılır, acıyla beslenir, ilhamla doğar deriz hep. Peki bir sorun var, yapay zeka şiir yazabilir mi? Evet, bir makine, kalbi olmayan, gözyaşı dökmeyen, geçmişi ve geleceği olmayan bir yazılım duygu içeren dizeler yazabilir mi? Cevap, şaşırtıcı bir şekilde evet. Günümüzde gelişmiş yapay zeka sistemleri, milyonlarca şiiri analiz ederek, ritim, kafiye, tema ve duygu kalıplarını öğreniyor. Sonra kendi şiirlerini yazıyor. Üstelik öyle sıradan değil. Bazıları insan yapımı şiirlerden ayırt edilemiyor. Mesela şu dizelere bir bak, gecenin koynunda bir fısıltı gibi, zaman akar sessizce bir yıldız gibi. Bu dizeleri bir insan mı yazdı dersin? Hayır, bu satırları bir yapay zeka oluşturdu. Peki bu durumda, şair olmak için hissetmek mi gerekir, yoksa sadece düşünmek mi yeter? Bazı eleştirmenlere göre, yapay zekanın şiiri biçimsel olarak doğru ama ruhsuz. Ama bazılarına göre, şiirin ruhu okuyucudadır. Yani okuduğun satır sana bir şey hissettiriyorsa, o şiirin gerçek olup olmaması belki de o kadar önemli değildir. Duygularla algoritmaların buluştuğu bu noktada, takip et, çünkü Minuteka seni şaşırtmaya devam edecek.